Selamlar arkadaşlar. Master Yi'yi aldım abi. Bu şampiyon arkadaşlar jungle'da counter'ı yok. Yani bu şampiyon birebir de kesebilen bir e, jungle şampiyon yok. Onu söyleyeyim. Sesleri biraz kısık gibi açayım. Yani birebir de bunu kimse kesemiyor. Onu söyleyeyim. Biraz tabii lişe azaldık galiba ya.
Cebrin seni çok
Okey. Bir tane şöyle vuracağım. Şöyle atacağım. Tık. Tık tık. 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 Tık tık. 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 Tık tık abi. Tertemiz kesik burayı. Botların gank bassaydık lan, ne oluyor? Bam gibi ölecek ama Brand kesecek onu. Kötü değil. Duracağım ya. Zaten W skill can veriyor hayvan gibi. W'si çok güçlü. Arkadaşlar Master W buff attı yarıyor. O zaman da Master cidden çok güçlendi ormanda. Birebir de falan alamıyorsunuz zaten. W'sunun süresi çok kısa ve hani hasar engelleme çok sıkıntı yani. İlk başta mesela yüzde doksan hasar engelliyormuş. Çok saçma değil mi ya? yüzde kırk beş ondan sonra da yani ilk şurada dört hasar yedim, gördünüz mü? Ama otuz yedi vuruyor, dört burada. Zort. Bak altı vurdu, gördünüz mü golem? Şimdi altmış yedi vurdu. <laughs> Yani bir tane skill'e atsanız bunu, tamam mı? Hani bir tane adamın güçlü skill'ini atsanız, Zed'in ultisi patlarken o an bassanız mesela çok az hasar yiyor. Biraz bozuk yani. Bak yine az yedi hasar yedim. yirmi yetmiş üç yedim. İyi değil mi ya? Süper bir şey lan bence.
Tek tek
Bozuk skill.
kılıç
Yine yedi yedim. <laughs> Çok iyi. Damage yemeden orman dönüyorsun. Ama fırlamayacağım. Burada can alabilir. Ben bir de gank atacağım ya bence.
pek çok kesikten sadece bir ustaca bir hamle.
Onu da flash atsın. Buraya flash'ta double al. Tamam. Uf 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 helal. Ya ölür red buff dedim ama ölmedi. Red buff'ın süresi bitti galiba orada. Farm ettirsek mi beraber sen de kanka?
Iskaladın mı? Bu acı bir ders olacak.
Burada alacağız biraz çünkü çocuğa şey yaptık. Ee, nasıl desem. Kill aldı, asist aldık burada. Bir şey alabiliriz üç beş. Smite attığım için inşallah bunu kaçırmam.
Vay, Vision Ward atmışlar yola, yuh. Neyse oraya gitmeyiz. Okey. Jarvan gördünüz birebir de abi birebir de bir şampiyonu hiçbir jungle yenemez. Onu söyleyeyim açık açık. İmkansız yani. Game over simgesi attım çocuğa. İmkanı yok, yenemez yani. Öyle bir şey yok abi, unutsun. Buna karşı gelebilecek bir jungle yok birebir de. Çünkü hasar engelliyor yani. Jarvan E Q attı, tamam mı? E Q attı ya mesela. E'sini kaldı. Q'sunu mesela W attım. Q'su vuramıyor. Adam zaten bir tane max'lı skill var ki onu da vuramıyor. Lee Sin Q ile uçuyor mesela. Tık W attınız. Lee Sin Q skill'i vurmuyor. Böylelikle ne oluyor abi? Adam vurabilen skill'i. Aha boşa gidiyor. Bu ne? Ne oluyor orada? Aman diyeyim ha.
Öfke yenilgi getirir.
Aman diyeyim ha. Bana sormadan fight falan şu Vision Ward'ı keseyim de. İşte o Vision Ward'ı kesse çok iyi olur aslında, gözükmem. Geldim ya.
Doğru yönlendir.
Geldim geldim. Merhaba Brand. Of. Ne güzel kestim Kai'Sa'yı lan öyle. Gördünüz mü? Botum da yok daha. Güzel oldu çocuk.
Şüphe.
Sen itersin deyin. Ben Ejder'e gideceğim.
Düşman.
Biz güzel oynadı burayı. Şu ne? Auto attack gördünüz mü? Auto attack iptal böyle bir şey işte. Burayı yavaşlatıp bakarsınız. Tam şeyde W atıyorum. Auto attack iptal. Bu inanılmaz önemli arkadaşlar. Bakın, tık gördünüz mü? Anında. Yatak çıktı. Aa kötü oldu. Dönmeseymiş iyiymiş. Hmm, dönmeseymiş. Red Buff'ta neymiş? Bitmiyor bir saattir lan. Eskiden bir şey ürün vardı. Buff'ın süresini yüzde yirmi uzatıyordu. Biliyor musunuz o ürünü bilmiyorum ama. Kötü onu kaldırdı sonradan galiba. Alalım abi, öldük çünkü. Ama ejder aldık. Ejder önemli. İlk ejder alırsanız Herald'a yetişiyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi oluyor hem Herald hem ejder. Tabii bir dakika diyor. Topta bayağı bir fitleme durumu söz konusu. Hem de çok fazla. Jungle'sız ölmüş çocuk yani. Birebir ölmüş hep üç kere. Elo bu arada plat arkadaşlar. Platin Elo. Bronze Silver değil. De pek değişen bir şey yok genelde de işte insan alıyor. Elo ne ya? Falan muhabbeti yapıyor böyle. Oynadım Elo'lar genelde düşük büyük fark etmiyor. Hepsi aynı oynuyor yani. Çok fark olsa zaten belli olur. LoL çok bozdu yani. Yani eskisi gibi değil arkadaşlar oyun. Eskiden cidden ligin şeyi vardı ama şu an Elmas da Silver Gold da aynı oynuyor, emin olun yani. Şimdi her ligde oynadığım için yani West'te Master'ında oynuyorum. T R Master'ında. Anladınız mı yani? T R'nin Gold'u, Platin'da, Silver'ında, West'in Platin'da hepsini oynadığım için yani çok fazla fark yok, öyle diyeyim. Yani ligler arası fark yok, onu söyleyeyim. Yani Master adamla Plat adam aynı oynuyor. Hatta bazı Plat oyuncular Master adam ikiye böler yani, öyle diyeyim. Çok fark ediyor yani. Adam mesela T R'de elmas yani baksan Silver adam daha iyi oynar ondan. Çok lige takılmayın. Oyun bilgisi önemli. Mesela bu adam plat. iki vs bir bu brand'i kesmeye çalışıyor. Kesse brand'i ölecek, farm kaybedecek. Hiçbir anlam olmayacak aldakinin. Anladınız mı? Yani adam bu kafada oynuyor oyunu.
İyi help kolu geldi Gwen'den. Yani Gwen sana gank gelmiyor. Help yok kanka ya. Abi ya.
Vucu benden sorulur.
Abi abi. Gel buraya gel.
Iskaladın mı? Senin
Öleceksin ki kanka. Öleceksin ki kanka. Bir sürü milyon kaybettik biz. Ne var ya? Bana niye ping atıyor?
Ben sadece
Özürlü galiba. Top dönmüş. O, bu takım zor. Bak gördüğünüz gibi silver bronze gibi oynuyor adamlar.
gerçek bir hoca öldürmeye
Yani yukarıdan gitsem yukarıdan gitsem tamam mı? Adam buraya kaçacak. Buradan gitsem buraya kaçacak. Yani eğer nereden gitsem adam diğer tersine kaçacak. Değişen bir şey yok. Adam adam beş I Q oldu, şimdi anlamıyor. Hero yani lig spamlemiş. Zaten maç kazanınca yirmi beş, kaybedince yirmi gidiyor. Osur olsa lig atlayabiliyorsunuz yeni sistemde. Yani bu adam leş gibi oyuncu ama lig atlayabiliyor. Adam iki tane kill ile başladı oyuna.
sana göstereceğim.
Buraya girmem lazım ama. Tekleme işte benim.
İşte
Ne diyeyim ki adamın bu arada Flash Ignite'ı da duruyor ya bu arada yani. Her şey duruyor. <laughs> Ay ay ay.
amaçsız öfke yenilgi getirir.
Bir de adama dört kere ölüyorsun. Gank geliyoruz. Diyorsun ki senin yaptığın şey bu. Sanki Jarvan gelmiş, Jarvan ölmüş gibi konuşuyor ya. Allah'ım şu Türkler niye böyle ya?
Pek çok rakip, tek bir darbe. Bu acı bir ders olacak.
Buraya gidip kesmem gerekiyor Renekton'u ama nasıl keseceğiz bilmiyorum yani. Yani Silver adam bundan daha iyi oynar diyeyim yani. Özürlü çünkü. Beyni yok herifin. Hmm. Ya item o kadar önde değil Renekton ama levelde önde abi. Adamlar her şey varmış. Ignite, Ignite, Flash.
Iskaladın mı?
Okey. Plate açacağım oyuna dönsün gerizekalı diye.
İçine dön.
Şu W manadan tüketiyor ya. O biraz kötü olmuş. İşte yani belli mana tüketiyordu. Onu kaldırmışlar.
Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Zihin ve beden.
Bunu dive'leyeceğiz abi. Sen nasıl... İşte plat işte, anladın mı hani? Bak platacı işte. Aynen kanka. Kule vurmadı şu anda. P T tek aldıysam çok tatlı olur ha.
Gücünü doğru yönlendir.
Renekton ölmek lan. Renekton geri gibi hissettim, gidiyorum ben. Ama para güzel acı. Yine ölüyorlar ya. Bu da birebir de ölüyor. Ah yoruldum. <laughs> Yoruldum yani. Gank yemen ölüyor herkes. Jarvan oyuna katsı üç kill, benim altı kill. iki katı. Hani objektifleri de aldım ama gördüğünüz gibi ölüyorlar sürekli. Bot da ölüyor. Ölmeyen yok. Okey. Fine. Ne yapalım, yapacak bir şey yok yani herif ölüyorsa. Bot da alalım abi. Ha iyi var, kesti. Güzel. Güzel. Ejder almam lazım. Ejder görüyorum dümdüz. Jarvan dive attık, kestik gördüğünüz gibi.
Hadi başlayalım.
Hmm. Bu ağaçlı herif ya. Ona yapacak hiçbir şey yok. Ben maalesef maalesef I Q'su yetmiyor. LoL oynayacak zeka sahip değil. Ne alalım? Bak sıkıntı ne biliyor musunuz? Adam birebir de ölüp beni flameliyor. Hani gank yese diyeceğim ki hakkı var falan hani. O da yok. Adam birebir de koşup ölüyor birebir de ya. Teleport Ignite'de oynuyor ki hani iki tane sağlam spell'i var. Beni flameliyor yani. Ben ne yapabilirim ki oğlum? Sen leş gibi oyuncuysan benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Kapat bilgisayarı, oynama bu oyunu bu kadar kötüysen yani. Ya da Renekton banla. Ya iki yok kanka. Aa iki atamıyorum. dokuz dakika stun yedim. Şunu bastı herif. Keşke Fizz takip etseydi. Oynayacak mısınız buraya ya? Oynayalım, itemleri her şeyi yedim de. Şunu da. O da milyona vurdu. Fizz nerede? Gir oğlum Fizz. Gir oğlum Fizz. Gir oğlum Fizz. Tamam çık yere. Hiç gerek yok. Tamam. Çok güzel. İyi bari kanımız yerde kalmadı da top kule gidiyor. Topa koşmak istiyoruz mu? Koşabiliriz. Ya farm al kanka. Şuraya git farm al. Allah'ım nasıl bir eziksin sen, ağlayacağım. İzlerken tilt oldum çocuğu ya.
Asla bırakmaz.
üç gram beyni var herifin. üç gram üç üç. Bir de bir de seni kesiyor adam. Okey o zaman farm alacaksın adam proxy yaparken. Bitti. Bitti yavrucum yani. Çok basit değil mi? Vur ona, vur ona. Farma da vur. Ha, bu kadar oğlum işte. Aferin lan, I Q'un var ha. Şş. iki gram beyni var, o da çalışıyor arada. Aferin sana. Bu şey sıkıntı ama ya. Bu Lissandra çok sıkıntı. Full C C oynuyor herif. Ama buraya vision var tabii. İlk defa ormana girdim. Hiç girmiyorum. Adam buraya vardan batmış ya. Tövbe tövbe. Manyak herif. Ulti çok Lissandra'nın kesebiliriz aslında. Biz ulti atarsa tabii.
Okey. Jarvan ulti atar dedim. Flash attı. Kesin oğlum. Haydi bot lane'im. Adamsınız oğlum bot lane.
Kibrin
Süpersiniz.
izin ver.
Herhalde almam lazım. Bakacağım bir Jarvan falan yürüyor mu diye. Ultisi var ya. Ben mid demiş. Şunu alalım. Tamam, okey. Burada şimdi blok koyduk abi Jarvan'a. Gank atmasın diye. O kuleye verdik. Okey. Sorun değil. Jarvan'a iki level diff attık.
Doğru nerede?
Benim Herald almam lazım. Buraya bir Herald alacağım. Benim Blue'uma baktı şu an. Bir ışınlandı oraya. O işimiz var. Gwen nerede? Ölüyor hala.
En
Vur şunu abi. Brand var ya çok şey ya, agresif. Biz onu keserse iyi olur. Sanırım ultisi var. Ben öleceğim burada büyük ihtimalle. Buraya karma yürümesi lazım.
ustaca bir hamle.
Okey, o da olur.
Zihin taşı.
İnsanlara var ya yürüse büyük sıç burası. W W W abi stun'dan çıkamıyorum ki. Flash mı attı Brand, bir şey yaptı galiba. Neyse ben de öldüm, onlar da ölecek. Çünkü adamlar her şeyi bize attı abi. İnsanlar ulti de bize attı. Ee, civa alacağız. Mecburen civa alacağız. Kitle kontrolüne çıkıp Q atamıyorum. Burada alacağız o civayı abi. Zamanı geldi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Şu civayı almam lazım. Flash'ı atmasam da olurdu ama burada flash atıp uzaklaştım ki Fizz arkadan damage çıkarsın diye. Ama Lissandra delirmiş gibi bize oynuyor abi. Şunu alacağım mecbur. Sal. Yani şunu alacağım, bunu bitirmeyeceğim yani. Şu civayı alsam yeter. bin üç yüz gold. Item bitirmeyeceğim. Oradan aklın sonu falan gideriz büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. Bunlar A P iyi vuruyor çünkü. Renekton bir şey yapamadı bize. Ben de shutdown vermemiz kötü olmadı ama hızlı keseriz onu. Direkt stun yersem işte kontrolden kusurdan için pek bir şey olmaz abi. Direkt stun yiyebiliriz arkadaşlar.
Burcu benden sorumlu.
Okey. Şuraya hemen dönelim hacı. M R bot'a da geçebiliriz aslında, biliyor musunuz? Ya da Armor bot'a mı geçsek ya? M R bot'a geçeriz yani. Jarvan Draktharr falan kasıyor. Bizim oynayış beni mahvediyor. Maske falan almış. Evet, Platelo arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu gösteri.
<laughs> Platelo'ya hoş geldiniz.
Topu
Yeter!
Nasıl kaçıyor belediye Jarvan. Yer baba. Orman varsa delelim. Guinsoo alamayacak mıyız ya biz? Guinsoo almamız lazımdı. O kuleyi de alırsınız. Newton yarıyor orayı. Okey. Adamlar çok geri kaldı Gold'dan. Çünkü jungle diff var abi. Jungle oyunun bel kemiği. Jungle iyi taşıyor oyun. Yani LoL'de win almak istiyorsan jungle'a sırtı yasacaksınız arkadaşlar. T P niye atıldı buraya anlamadım. T P iyi bir T P değil ya bence. Kesti mi? Kesti. Okey. Kestse iyi. Kesmese bird olmazdı. Ben olsam oraya harcamazdım yani üç yüz gold için. Baron çıkacak, side'a gidersin. Side'den farm marm alırsın. Ne var Curvan? Ne var Curvan? Scuttle var ama şu komple şuradan bota doğru dönüp base'leyeceğim. Guinsoo almam lazım arkadaşlar. Şimdi aslında öyle güçlü, late'de düşüyor arkadaşlar. Çünkü kitle kontroller falan full size uygulanıyor. Ama takım hani iyi durumda. Bot lane falan iyi durumda. Mid'in topum idare eder. Yani kitle kontrolü yesem bile zorlatırız adamlar, anladınız mı? Ne diyeyim size. Şu sadece şu Liandry'i görünce benim LoL'ü silesim geliyor. Sizin inşallah gelmiyordur. Bu kadar olmaz yani. Liandry ne abi? Okey. Guinsoo'yu bizim iki bin altı yüz gold blue almayalım. Rakip takım ormana girmeyelim. Üstümüze çok para atıyoruz. Üstümüze para atarken ormanlara girmeyin. Normalde civa alacaktım ama yani item bittiyse onu bitirmek daha mantıklı öyle. Civayı şimdi alırız. Renekton bu arada build'i güzel ama çok kırılgan şu anda. Yani biraz daha scale olması lazım çocuğun. Solo baron yapamayacağız. Okey.
Zihin ve beden.
Ne oluyor orada? Hmm, Fizz yattı aşağı. Keser miyiz ki bunları ya? Çok tehlikeli ya. Arkamdan birileri gelse gelirim de çok tehlikeli abi.
Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Göstermesi yeter sana iyiydi ya. Gösterdi galiba çocuk. Gidemiyorum ki. Karma lazım. Karma base atmış. İşte support oynuyorsanız A D C'niz base atmasa base atmayın arkadaşlar. Boş base. A D carry ölürse bir anlam yok yani oyunda olmanızın.
En büyük
O yüzden bekleyin arkasında her zaman. Bunu hemen alacağım abi hızlı bir şekilde. İnşallah çalmazlar.
Okey. Hızlı hızlı çekiyoruz abi. Çok hızlı şekilde emiyoruz bunu.
Anca rüyanda görürsün.
Navori mi alsaydık lan? Bu üzerine Navori Master iyi. Görüyor musunuz ne kadar güçlü şampiyon? üç itemim. Baron içinden geçtim. Kimseye de gerek yok yani. George George tamam. Bu da bitti. Okey. Şunu alalım ya abi. Bu item hayatımızı kurtaracak arkadaşlar. Bir tane Vision Ward. Geliyorum. Şöyle free win alabilirsiniz işte takımsa gelirsem. <laughs> Free win keyfi alabilirsiniz. Renekton falan keserim bu arada. Renekton'un W'suna counterlayamıyorum tam olarak. Tam atarken atmam gerekiyor da çok zor. O ne abi? Jarvan base atmış orman bellemeden.
Benden sorulur.
Ne biçim vuruyor lan Char? Gözükmüyor burada hasar. Çarçur yapıyor, tek atıyor. Orayı açtık, botu açabiliriz. Ya da midden bitirmek için fight kazanmamız lazım Bambim. Bir de ben çekiniyorum abi. Lissandra eğer iki kill alırsa fight'ta ki Gwen'le Fizz kötü durumda. Pasifde patlarsa jortlarız. Ya normal girebilmişiz aslında ya. Jarvan'ın top side red buff falan iyi olmuş. on altı olacağım şimdi. Bot kuleyi alacağım. Adam aramızda şu an dört level var. Şimdi beş level fark olacak. Jungle diff bayağı fazla. Ama Jarvan Master'e karşı hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Hiçbir şey yani. Sıfır şans. Ne biçim vuruyor lan Char. on altı olduk. Güzel. Flash'ım var. Yardım ederse bir şey yaparız burada. Şimdi burası biraz riskli bölge. Kule alt kalıyor. Jarvan bize mi girecek burada? Okey. Buraya da vurduk acı. Renekton takılsın. Yer baba. Oğlum yirmi iki dakikada iki yüz yirmi iki farm kesmişiz ha. Çok iyi değil mi? Herifler hiçbir şeyde girmek istemiyor acı. Garip bir şekilde. Abi. Abi. Bunun ultiye bastım. Bunun Q'ya basmadık. Neyse sorun değil. Aşarlar burayı. Bir tık sıkıntı oldu. Bunu bitirebiliriz aslında. Zaten alacak bir şey kalmadı. Bu can veriyor. Bunu alacağım. Şu an tanklaşmam gerekiyor. Biraz yanlış bastık. Yani nasıl desem. Lissandra'ya bastım hemen keseyim diye. Zaten öldü herif o anda. Basmasak iyiydi. Yani Brand'e bassak çok iyiydi aslında. Kule de iyi vurdu bize. Okey ya, bitkinlik de aldık. Karman'ı kesemez. Ama on beş level. Level farkı çok fazla. Dönüp kesebilir Renekton'u. W atarsa iyi bari kesti. Şuradan kesti ya. Şu kimyasal yüzü var, oradan yırttı da. Karma'ya build yapılmıyor. Yardım ışığı nerf yedi ya. Süresi bir buçuk dakikaya çıktı. Çünkü skill atıp şey yapamıyoruz o yüzden. Ee, ölümünü nasıl alacağım abi?
Odaklanmış bir zihin.
Hemen ejderha koşacağız. Son ejder çünkü bu. Burayı da alırız.
Alan yoktur şu an bence onu. Okey. Kimse gelmiyor ki abi. Ama rakip takım şu an F F vermesi lazım. Boşuna oynuyorlar.
Ustaca bir hamle.
Adamın şeyi yok çünkü yani. Jungle yok. Sıfır objektif. iki Herald, dört Ejder. Adam hiçbir şey alamadı ki abi. Hiçbir şey aramıyor şu an Jarvan. Ne işe yarıyor belli değil.
Gücünü doğru ıskaladın.
Toplamamız lazım. Adamlar farm yapacak. Hmm, şu an toplam bir şey yapmamız gerekiyor. Ben de dümdüz girip gireceğim ya. Brand fena darlıyor bizi ama. Gelmiyor. Ya üç vs bir atamam abi şu an. Tam lazım. Neresi tam ya? Girsem mi girmesem? Aşırı kararsızım şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Girsene Jarvan. Ne girmiyor? Aa, girdi.
Bir
Yürüyemiyorum. Ah be. Onda smite tip alacaktım abi. Kaç kill aldım? Bayağı bir şeyler aldık burada. Böyle basacak ulti resetleniyor. G G abi, F F geldi. F F gelecekti belliydi zaten. A D C diff diyor Brand ama sanki Master Yi diff gibi oldu orada. Adam önünde Jarvan'ı kestik, Lissandra'yı kestik, artı Brand'e de alacaktım. Lissandra bu arada hiçbir şey yapamıyor ya. Ya Civa arkadaşlar mesela Lissandra, Twist Fate bunlar Civa, Veigar counterlıyor. Adamdan stun yediğiniz zaman basıyorsunuz ve G G oluyor abi. Karmayı verdim ya Hanar'a, iyi oynadı çocuk. Gold bire çaktık buradan. Güzel. Bak o adam mesela plat yani arkadaşlar. Hani bronz falan değil yani bildiğiniz plat üç. Adam plat üç ama hiçbir şey yapmıyor yani. on bir kavra koşu ölüyor. Sonra bizi toksikliyor. Gelmiyor. Sana yapılanı yaptım falan diyor kendi kendine. Ulan sana gank atan olmadı ki birebir koşup ölüyor herifle yani. Allah Allah. Neyse, teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.